Bursa'da kış, Uludağ'dan esen soğuk rüzgarla başlardı. Şehir merkezindeki eski apartmanın dördüncü katında yaşayan Şule, pencerenin buğusunu eliyle silerken aşağıdaki trafiğe baktı. Otobüs durağında bekleyen insan kalabalığı, kafasının içindeki karmaşayı hatırlatıyordu. Birçok ses, birçok yön, hiçbir netlik. Mutfaktan tencerelerin sesi geldi. Damadı Mert, akşam yemeğini hazırlamaya çalışıyordu. Elinde telefon, tezgaha yaslanmış, bir yandan da video izliyordu. "Ne izliyorsun yine?" diye sordu Şule, sesinde istemeden yükselen bir sertlikle. Mert telefonu hemen kilitledi. "Hiç," dedi. "Bursa haberlerine bakıyordum sadece." Şule kaşlarını çattı. "Haberler değil o," dedi. "Sesi duydum. Birileri konuşuyor, yorum yapıyor. Yine o programa baktın değil mi?" Mert derin bir nefes aldı. "Kaçamıyorum Şule anne," dedi. "Adımız geçiyor. Görmezden gelemem." Televizyondaki tartışma programı haftalardır aynı olayı konuşuyordu. Bursa'da on yıl önceki faili meçhul kazanın sırrı. Ölen adam, ailesi, kaynana ve damat gölgesi. Ölen adam, Şule'nin kocası Celal'di. Resmi kayıtlara göre, yoğun sis altında meydana gelen talihsiz bir trafik kazası sonucu hayatını kaybetmişti. Ama son günlerde ortaya çıkan yeni iddialar, kazanın arkasında başka şeyler olabileceğini söylüyordu. Şule'nin kızı, Mert'in eşi Aslı, bu olaydan sonra yıllarca depresyonla boğuşmuş, sonunda başka bir şehre tayin istemişti. Şimdi Eskişehir'de çalışıyor, ayda bir ancak Bursa'ya gelebiliyordu. Kızları Eylül, sınava hazırlandığı için Şule ve Mert'le Bursa'da kalıyordu. Dışarıdan bakınca, fedakar damat, toruna bakan kaynana görüntüsü vardı. İçeride ise, on yıldır kimsenin tam olarak adını koyamadığı bir sır dolaşıyordu. O akşam, Eylül odasında test çözerken televizyonu açtı. Kanalı değiştirmek istedi ama uzaktan gelen cümleyi duyunca durdu. Görgü tanığı, arabayı genç bir erkek kullanıyordu, yanında orta yaşlı bir kadın vardı diyor. Eylül'ün eli titredi. Bu tarif tuhaf bir şekilde tanıdık geldi. Genç erkek, orta yaşlı kadın. Bursa'nın dışında bir köy yolunda, gece. Kapıya koşup salona baktı. Mert, televizyonu çoktan kapatmış, yüzü bembeyaz olmuştu. Şule'nin ise dudakları kilitlenmiş, gözleri boş bir noktaya saplanmıştı. "Anne anne," dedi Eylül, çekinerek. "Bu kazadaki adam, dedem mi?" Şule, torununun bakışından kaçamadı. İlk kez, yıllardır süren suskunluğun bedelini bu kadar ağır hissetti. Ertesi gün Bursa, hafif bir yağmur perdesi altındaydı. Şule, Tophane'deki tarihi saat kulesine bakan bankta oturmuş, Mert'i bekliyordu. Damadı, işten çıkınca buraya gelmesini söylemişti. Geldiğinde, yüzünde hem öfke hem korku karışımı bir ifade vardı. "Savcılıktan aradılar," dedi oturmadan.
Dosyayı tekrar açmışlar. On yıl sonra. Şule bunu bekliyordu ama yine de kalbi hızlandı. Sebep? Birileri ifade vermiş, dedi Mert. O gece yolda bizi gördüğünü söylemiş. Eşi öldürülen kadının, damadıyla aynı arabada olduğunu sanıyorum demiş. Üstelik şimdi sosyal medyada da yayılıyor. Kaynana, damat sırra ortak mı oldu? Diye başlıklar atmışlar. Şule'nin yüzü kasıldı. İnsanlar ne demek istiyor? Diye sordu ama cevabı biliyordu. Mert dişlerini sıktı. Sanki babanı birlikte öldürmüşüz gibi, dedi. Aslında gerçek, ne medyanın yazdığı kadar net, ne de Şule'nin yıllardır kendine anlattığı kadar basitti. On sene önce Bursa'nın dışında karla kaplı bir köy yolunda Mert ve Şule aynı arabada gitmişti. O gün, Celal'in öfke nöbetlerinden birinin ardından evden çıkmışlardı. Celal, yıllardır hem karısına hem kızına psikolojik şiddet uygulayan, zaman zaman da el kaldıran bir adamdı. O gece, Aslı ağlayarak Mert'e sarılmış, dayanamıyorum demişti. Ya o gidecek ya ben. Mert, genç ve tecrübesiz bir damat olarak, sorunu konuşarak çözebileceğine inanmıştı. Şule ise yılların yorgunluğu içinde tek bir cümle kurmuştu. Bugün bu işi bitirelim. Alişan'ın çaldığı arabaya binip Celal'i bulmaya gitmişlerdi. O gece bir yol kenarında Celal'in cansız bedeni bulunmuştu. Resmi rapor, yoğun sis, direksiyon hakimiyetini kaybetme demişti. Ama rapor, o yolda daha önce başka bir arabanın durduğunu, motorunun hala sıcak olduğunu, çamurda iki kişinin ayak izinin görüldüğünü yazmamıştı. Bu detaylar sadece iki kişinin hafızasında duruyordu. Mert ve Şule. Mert, bankta oturup başını ellerinin arasına aldı. On yıl önce sustuk, dedi. Şimdi her şey önümüze geliyor. Eylül internette haberleri okuyor. Aslı, Eskişehir'de telefonla ağlıyor. Sen hala sessiz kalmamı mı istiyorsun? Şule derin bir nefes aldı. Ben sessiz kalmanı istemiyorum, dedi. Ama konuşursan sadece kendini değil, hepimizi yakacağını biliyorum. Mert ona baktı. Zaten yanmadık mı? Tam o sırada, yan bankta oturan iki genç telefonlarına bakıp kıs kıs güldüler. Şu habere bak, Bursa'daki kazanın kaynanası bu kadına benzemiyor mu? Telefon ekranındaki fotoğrafta, Şule'nin yıllar önce bir düğünde çekilmiş görüntüsü vardı. Altında başlık. Faili meçhul koca, damat ve kaynananın gölgesinde mi kaldı? Bu an, Şule'nin içindeki bir şeyi kırdı. Demek artık yüzümü bile saklayamıyorum, diye düşündü. Kendi hayatımda figürana döndüm.
Akşam, apartman dairesinde hava ağırdı. Eylül ders çalışmayı bırakmış, salonda oturan büyükleri dinliyordu. Aslı, görüntülü aramaya bağlanmıştı. Ekrandaki yüzü yorgun ve sinirliydi. Aslı, dedi Mert, sakin olmaya çalışarak. Savcılık dosyayı açtı. Benden ifade isteyecekler. Artık her şeyi anlatmanın zamanı gelmiş olabilir. Aslı'nın gözleri büyüdü. Ne demek her şeyi? Dedi. O gece normal bir kazaydı, öyle değil mi? Babam içkiliydi, sis vardı, direksiyon hakimiyetini. Şule araya girdi. Aslı, dedi, sesi alışıldık otoritesiyle. On yıldır bu cümleyi kaç kez tekrar ettin? Aslı sustu. Gerçek bu değil mi? Eylül, annesinin sesindeki titremeyi fark etti. Kayınvalidesiyle damadı arasında on yıldır süren bakışmaların, yarım kalmış cümlelerin aslında neyi sakladığını ilk kez merak etti. Mert, telefonun ekranına yaklaştı. O gece sen de oradaydın, Aslı, dedi. Her şeyi hatırlıyorsun. Aslı'nın yüzü kireç gibi oldu. Ben, diye başladı. Ben hatırlamak istemiyorum. Şule derin bir nefes aldı. Artık istemesen de olacak, dedi. Çünkü başkaları bizim için hatırlamaya başladı. Eylül dayanamayıp söze girdi. Ben de bu ailenin bir parçasıyım, dedi. Herkes bir şey biliyor, ben hiçbir şey bilmiyorum. Dedem gerçekten kaza mı yaptı, yoksa? Cümlesi havada asılı kaldı. Mert'in gözlerinde bir karar belirdi. Ben anlatacağım, dedi. Belki de en büyük hata, Aslı'yı ve seni korumak için susmaktı. Şule, damadının bu cümlesine hem öfkelendi, hem de saygı duydu. Çünkü yıllardır omuzlarında taşıdığı yükün ağırlığını artık genç omuzlarla paylaşmanın zamanı gelmişti. O gece, diye başladı Mert, sesi titreyerek. Babam saydığım bir adam değildi, bunu biliyorsun Aslı. Ama yine de ölümünü istemedim. Şule anne, konuşalım, adam akıllı anlaşalım, dedi. Araba ile Aksu yoluna çıktık. Celal'i kahveden çıkarken yakaladık. Şule gözlerini kapattı. O anki bakışını unutamıyorum, dedi. Bize düşman gibi baktı, kendi ailesine değil. Mert devam etti, tartıştık. Bağırdı, hakaret etti. Bana sen bu eve damat değil, musallat oldun, dedi. Aslı'yı sürüklemeye kalktı. O an, Aslı'nın sesi titreyerek araya girdi. Yeter, dedi. Devam etme. Ama artık hiçbir şey durmayacaktı. Yıllarca bastırılan hafıza, suların altında kalan taşlar gibi tek tek ortaya çıkıyordu. On yıl önce Aksu yolunda. Karanlıkta kar yağışıyla karışık bir sis vardı. Celal, kahveden çıkarken sarhoş adımlarla yürüyordu. Mert arabadan inmiş, abi konuşalım demişti.
Celal, sen benim kardeşim değilsin, diye bağırmıştı. Kızımı senden alacağım. Onu da, torunumu da bu şehirden götüreceğim. Siz ikinizi de bu evden kovacağım. Şule, bu sözleri duyunca dayanamadı. Yeter artık Celal, demişti. Yıllardır bize çektirdiklerin yetmedi mi? Celal, karısına dönüp elini kaldırmış, kes sesini kadın, diye bağırmıştı. Mert araya girince, itiş kakış arasında Celal yere düşmüş, sonra tekrar kalkıp arabaya yönelmişti. Aslı o sırada arabadaydı, dedi Mert, salondaki sessizliği yaran bir itirafla. Arka koltukta oturuyordu. Bütün tartışmayı dinledi. Aslı ekrandan hıçkırarak, babam beni kolumdan çekip arabadan indirmeye kalktı, dedi. Gözlerinde başka bir şey vardı. Sadece öfke değil, kontrol etme hırsı. O an çocukluğumdan beri korktuğum her şey geri geldi. Şule'nin gözünden yaş süzüldü. Kızım ilk kez bana bakıp, anne, bu adamdan kurtulalım dedi. Bunu duymak benim için kıyamet gibiydi. Anılar, sanki tekrar yaşanıyormuş gibi odanın içinde dolaşıyordu. Sonra ne oldu? Diye sordu Eylül, fısıltıyla. Mert, o gecenin en karanlık anına geldiğini biliyordu. Celal arabaya bindi, direksiyona geçti. Şimdi size gerçek yolu göstereceğim dedi. Sis ağardı, yol kaygandı. O an, Aslı, ön koltuğa geçti. Direksiyonu babasının elinden çekip dur, diye bağırdı. Araba savruldu. Aslı'nın yüzü ekranda bembeyazdı. Ben, arabayı durdurmak istedim, diye fısıldadı. Ama belki de, belki de içimden başka bir şey geçti. Kurtulalım dedim ya, o an sadece onu düşünüyordum. Araba, yolun kenarındaki bariyerlere çarpmış, Celal kapıdan fırlayıp, karla kaplı yamaçtan aşağı yuvarlanmıştı. Mert ve Şule panikle arabadan inmiş, Celal'e koşmuşlardı. Adam hala nefes alıyordu ama bilinci kapalıydı. O an karar vermemiz gerekiyordu, dedi Şule. Ambulansı arayıp kaza mı diyecektik? Yoksa? Mert, sen bana baktın, dedi. Gözlerinde iki şey gördüm. Yılların korkusu ve ilk kez gördüğüm bir kararlılık. Şule, yıllardır kimseye söylemediği cümleyi nihayet dillendirdi. Ben, bırakalım dedim. Bu sefer kader karar versin dedim. Mert ambulansı aramak istedi ama ben engelledim. Onun ellerine değil, kendi günahıma güvenemedim. O gece, kar yağarken, üçü oradan uzaklaşmış, daha sonra Celal'in cesedi başka biri tarafından bulunmuştu. Rapor hala kazayla ölüm diyordu. Ama o yolun kenarındaki tereddüt hepsinin kalbine kazınmıştı. Salonda tekrar şimdiye dönüldüğünde Eylül'ün gözleri dolmuştu. Yani, dedi. Dedem kazada öldü ama siz onun yaşamasına izin vermediniz. Mert başını eğdi.
Ben o an korktum, dedi. Polise her şeyi anlatma cesaretim yoktu. Seni, anneni, Şule anneyi korumak istedim. Şimdi anlıyorum ki, belki de en büyük zararı o zaman verdim. Bu itiraflardan sonra hiçbir şey eskisi gibi olamazdı. Savcılığa gidip aslında o gece, demek sadece Mert için değil, Aslı ve Şule için de hukuki sonuçlar doğurabilirdi. Ama dosya yeniden açılmış, tanıklar konuşmaya başlamış, sosyal medya çoktan kendi hükmünü vermişti. Bir hafta sonra, ailenin avukatı hepsini Bursa Adliyesi'nin yakınındaki bir kafede buluşturdu. Hukuken durum karışık, dedi. Kazanın üzerinden on yıl geçti. Ceza hukuku açısından zaman aşımı, lehinize olabilir. Ama savcı, kasten terk gibi başka suçlardan yürüyebilir. En kritik nokta ise şu. Siz gerçekten o an bilerek yardım çağırmaktan vazgeçtiniz mi, yoksa şok halinde miydiniz? Şule başını eğdi. Ben, bilmiyorum, dedi. Tek bildiğim, o adama bir daha hastane odasında bile bakmak istemediğimdi. Mert, ben ambulansı aramak istedim, dedi. Ama Şule annenin sesi. Bırak diyen sesi, kulaklarımdan çıkmıyor. Avukat ciddileşti. Bakın, dedi. Bu hikayede en tehlikeli şey, gerçeğin kendisi değil, kimin gerçeği nasıl anlatmak istediği. Savcı başka bir resim çizebilir. Genç damat, kaynanasıyla birlik olup kocayı ortadan kaldırdı. Asıl savaş, mahkeme salonunda değil, insanların kafasında olacak. Akşam eve döndüklerinde, Eylül bilgisayarının başına geçti. Sosyal medyada yeni bir video dolaşıyordu. on yıl önceki kazadan sağ kurtulan gizli tanığın sesi. Videoda kimliğini gizleyen birinin sesi vardı. O gece yoldan geçiyordum. Bir araba kenarda durmuştu. İçinde bir kadın ve genç bir adam tartışıyor gibiydi. Aşağıda yatana bakıp birbirlerine baktılar. Sonra arabaya binip gittiler. Yüzlerini tam göremedim ama kadının saçları kısaydı, adam uzundu. Eylül, bu tanımı okurken içi buz kesti. Bu tarif, Şule ve Mert'e uyuyordu. Kapıyı çalıp salona gitti. Bu videoyu gördünüz mü? Diye sordu. Şule'nin gözleri doldu. Demek artık tanıklar bile ekmek parasını bizim üstümüzden kazanıyor, dedi. Tam o sırada Aslı aradı. Sesi her zamankinden farklıydı. Kararlı, neredeyse soğuktu. Yarın Bursa'ya geliyorum, dedi. Savcıyla ben konuşacağım. Çünkü bu hikayede en büyük günahkar siz değilsiniz. Benim. Ertesi gün, adliye önünde basın birikmişti. Kameralar, mikrofonlar, canlı yayın araçları. Bir anda kalabalık arasından Aslı çıktı. Elinde dosyalar, yüzü solgundu ama bakışları netti. Ben konuşacağım, dedi. On yıl önce babamı öldüren, aslında benim içimdeki kararın ta kendisiydi. Direksiyonu ben çevirdim. Siz sadece benim günahımı taşımaya çalıştınız.
Mert ve Şule dona kaldı. Bu itiraf, bütün dengeleri altüst edecekti. Avukat panikledi, böyle konuşamazsın diye fısıldadı. Ama Aslı durmadı. Kameralara dönüp devam etti. Herkes kaynana, damat ilişkisini, sigorta parasını, aile içi oyunu konuşuyor. Ama kimse şunu sormadı. Yıllarca şiddet gören bir kadın, babasından değil, onun gölgesinden kurtulmak için direksiyonu kırınca ne olur? O gece bana kim yapma dedi? Kimse. Ben kendi kararımla bu noktaya geldim. Annem ve kocam ise on yıldır benim için susuyorlar. Eğer biri yargılanacaksa, önce benim kalbim yargılansın. Basın şaşkındı. Bazıları bu bir fedakarlık mı, yoksa yeni bir yalan mı diye tartışmaya başladı. Savcı, bu itirafı dosyaya nasıl ekleyeceğini düşünüyordu. Günler sonra hukuken kesin bir karar çıkmadı. Dosya, yeterli somut delil yokluğu ve zamanaşımı gibi gerekçelerle düşmeye yaklaştı. Savcı, toplum vicdanından bahsetti ama mahkeme, hukuk, duyguya göre işleyemez dedi. Sonunda, ceza anlamında kimse hapse girmedi. Ne Şule, ne Mert, ne de Aslı. Ama bu, hikayenin mutlu sonla bittiği anlamına gelmiyordu. Bursa'nın akşamında, apartmanın balkonunda üçü yan yana dururken, aşağıdaki ışıklara baktılar. Eylül içeriden seslendi. Anne anne, baba, anne. Sizce dedem gerçekten hak ettiği sonu mu buldu, yoksa biz üçümüz de birer katil miyiz? Kimsenin verecek hazır bir cevabı yoktu. Şule, içinden belki biraz ikisi de diye geçirdi. Mert, katil olan biz değiliz, bizi buraya getiren yıllar diye düşündü. Aslı ise ilk kez babasının yüzünü net değil, flu hatırladığını fark etti. Hukuken suçsuz sayılan üç kişi, kendi vicdan mahkemelerinde hala yargılanıyordu. Ve asıl testi orada yaşadılar. Bir gün kapıya bir zarf geldi. Gönderen belli değildi. İçinden tek bir fotoğraf çıktı. On yıl önceki o geceye ait, karla kaplı yolda çekilmiş bir fotoğraf. Uzakta bir araba, biraz daha uzakta yerde yatan bir adam, daha da uzakta ise elinde telefonla bir silüet. Arkasında şu cümle yazıyordu. Ben o gece her şeyi gördüm. Ama sizin gibi susmayı seçtim. Çünkü bazı gerçekler, ortaya çıkınca adaleti değil, sadece yeni yaralar açıyor. İmza yoktu. Fotoğraf çekilmişti ama gönderen kimdi? Kahvedeki bir adam mı, yoldan geçen bir şoför mü, yoksa yıllardır aynı şehirde yanlarından geçip giden biri mi? Şule fotoğrafı elinde tutarken anladı ki bu hikayede asıl sır, kimin ne yaptığı değil, kimin neyi bilerek görmezden geldiğiydi. Ve bazen en büyük karanlık, suçun kendisi değil, etrafında kurulan sessizlik ağlarıydı.